Merhaba arkadaşlar, Gezgin Nilüfer Öğretmen YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de zarflarla ilgili soru çözeceğiz. Ama abone olmadıysanız abone ola basın, videoları baştan izleyin, çok şey kaçırmayın derim. Gezileri, Dubai gezisini, daha sonra yurt içi, yurt dışı diğer videolarımı izleyiniz. Evet, şimdi bugünkü dersimizde zarflarla ilgili soru çözeceğiz. Yalnız bu soruları çözebilmeniz için her zaman söylediğim gibi bir zarflar konusunu çok iyi öğrenmeniz lazım. Hatta baştan itibaren adım adım isim, sıfat, zamir, zarf öğrendiniz ve şu anda artık zarflarla ilgili sorulara geçebiliriz diyorum. Bunları öğrendiyseniz. Evet arkadaşlar, aşağıdakilerin hangisinde ikileme farklı bir görevde kullanılmıştır? ÖSYM'nin en çok başvurduğu soru türlerinden biridir bu, biliyor musunuz? Neden? Çünkü aynı sözcük daha önce söylediğim gibi isimden önce kullanılınca ne oluyordu? Sıfat, fiilden önce kullanılınca da zarf oluyor. Tamam? Evet, şimdi mağaranın içlerinde garip garip sesler derken burada ne olur? Garip garip sesler dediğimizde ses isimdir. Onu nitelediği için sıfat. Tamam? Çünkü isme nasıl sorusunu sordunuz, aldığınız cevap sıfat. Evet, güçlü kuvvetli bir adam derken nasıl adam? Güçlü kuvvetli. Yine ne oldu? Sıfat oldu, değil mi? Geziye katılacak öğrenciler sıra sıra dizilmişler. Evet, sorumuzun doğru cevabı. Neden? Neden? Çünkü dizilmişler burada. Dizilmişler dediğimizde ne oluyor? Fiil oluyor, değil mi? Fiile nasıl sorusunu sorduğumuzda ne oluyordu? Fiile nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap zarf oluyor. Tamam? Evet, yalan yanlış bilgiler. Nasıl bilgiler? Yalan yanlış bilgiler. Burada ne yaptı? Yine sıfat oldu. Doğru dürüst bir insan. Yine insan isimdi. Onu nitelediği için sıfat oldu. Anladınız? Her zaman için sözcük isimden önce gelirse sıfat, fiilden önce gelirse zarftır. Unutmayalım arkadaşlar. Evet. Devam edelim ikinci sorumuzda. Zaman zarfı yoktur. Şimdi zaman zarfını bir hatırlayın. Bugün, yarın, akşam. Bununla ilgili soru modeli ne demiştim? Hatırlayan var mı?
Demiştim ki sabah, öğle, akşam sözcükleri zaman zarfı olarak kullanılır. Ama her önünüze geleni sakallı dedeniz sanmayın. Her önünüze çıkan sabah, akşam da zarf olmaz. Ne zaman olur? Fiili nitelediğinde, fiile ne zaman sorusu sorulduğunda zarf olur. Peki o zaman ne zaman sorusuna cevap vermiyorsa ne olur? İsim olur. İşte o tip bir soru. Bakalım. İnternetteki videomuzu henüz izleyen olmamış. Ne zaman izleyen olmamış, değil mi? Henüz izleyen olmamış. Burada altını çizelim. Henüz. Sabahları erkenden kalkıp, ay ne güzel, ben de spor yapmayı çok severim ama böyle sabahları erkenden kalkamam. Genellikle akşam üzerleri akşam yaparım. Yani benim için öyle, herkes için farklı bir spor türü var demek ki. Erkenden. Ne zaman taburcu olacakmış? Önümüzdeki hafta. Bu sırada Covid olanlara geçmiş olsun inşallah. Daha güzel günler göreceğiz. İnşallah hastanelerde olmasın kimse. Yarın herkes için başka bir anlam ifade ediyor. Şimdi ifade ediyor. Ne zaman ifade ediyor? Yarın mı? Hayır. İfade eden ne? Yarın. Gördüğünüz gibi. Burada yarın isim olarak kullanılmış. Tamam? İsim olarak kullanılmış gördüğünüz gibi. Nişanlanıp kışın evlenmişler. Ne zaman nişanlanmışlar? Sonbaharda. Ne zaman evlenmişler? Kışın. O nedenle sorumuzun doğru cevabı Denizli oluyor. Peki gelelim diğer sorumuza. Yine demiştim ki öğrencilerin en çok takıldıkları yerlerden birisi fiili durum yönünden niteleyen bir sözcük kullanılmıştır dendiğinde ne demek istiyor? Ne demek isteyecek? Fiili durum yönünden. Ne demiştik? Fiil, fiilimsi, sıfat tamlamaları, kendine benzer sözcükleri niteleyen zarftı. O nedenle şimdi hal zarfını arayacağız. Bakalım. Raporların incelenmesini önemli rica ediyorum. Rica tabii yaz almayınca şu şekilde geldi. Evet, nasıl rica ediyorum? Önemli rica ediyorum, değil mi? Burada rica ediyorum. Nasıl? Rica etmek, ikisi beraber fiillerde göreceğiz. Nasıl yardımcı eylemle yapılmış birleşik fiil oluyor. Peki bunları ne zaman birleşik, ne zaman ayrı yazıyorduk? Etmek olmak. Herhangi bir ses olayı olursa, değil mi? Hissetmek mesela S türüyor. Affetmek dediğimizde, sabretmek dediğimizde ı düşüyor. O zaman düşme veya türeme olduğunda birleşik, diğer türlü ayrı yazıyoruz. Tamam.
Evet, nasıl rica ediyorum? Önemli rica ediyorum. İşte size durum yönünden bir hal zarfı. Erken kalkıp spor yapmaya karar verdim. Evet, bugün de spordan gittik ha. Evet, hep derler işte spor spor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey, sadece kilo kontrol için değil, sağlığınız için, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için mutlaka spor yapın derim. Spor yapın. Evet, ne zaman? Erken. Bakın bu ne oldu? Zaman oldu. Tamam. Yani burada hal değil. Sorumuzun bir bulduk değil mi? Şunu bulduk. Tamam. Toprak yoldaki çamurları bata çıka ilerliyor. İlerliyorduk. Yüklem nasıl bata çıka? Evet, bunu da bulduk. Demek ki 1 ve 3. Mutfaktaki çöpleri epey birikmiş. Nasıl birikmiş? Çok birikmiş. Burada da miktar zarfı oluyor. O nedenle doğru cevabımız 1 ve 3 oldu. Tamam. Sanıyorum biraz daha zarf bilginiz yerine oturdu. 4. Hangisi diğerlerinden farklı bir zarftır diyor burada. Bunu da çok kolay yapabilirsiniz. Artık biraz daha öğrendiniz. Neden? Önümüzdeki hafta. Ne zaman? Önümüzdeki hafta. Değil mi? Burada ne oluyor? Önümüzdeki hafta zaman zarfı oluyor. Burada zaman anlamı katmış. Mutlaka uğrarım. Bu neydi? Mutlaka. Hani Tarkan'ın var ya, eninde sonunda benim olacaksın diyordu. Mutlaka. Bunlar kesinlik zarfları, hal zarflarıydı. Değil mi? Burada. Evet, burada hal zarfı dedik. Burada veya durum zarfı. Değil mi? Burada. Her ikisi de aynı kapıya. Üzerine şapka koyuyoruz. Hal derken şapkalar kalkmadı mı? Bazı yerlerde kalkmadı. Nerelerde kalkmadı? Anlamı karışan, değil mi? Hal, durum, hal mesela. Halden. Hani meyve sebze satılan hal. Adet, adet. Sonra K ve G'lerden sonra gelen A ve U ünlülerin üzerinde dükkan derken inceltiyoruz. Var. Rüzgar derken var buralarda. Yani şapkaları her yerde atmadık. Özel isimlerde L'den sonra gelen orta hecede A ve U. Bunları artık çok ayrıldı ama özellikle anlamı karışan sözcüklerde K ve G'lerden sonra geleceğini bunu biliniz derim. Evet, artık burada kalmam mümkün değil. Ne zaman? Artık annesi gidince, annesi gidince, ne zaman annesi gidince, ne zaman yarın. Yani burada 2'de hal zarfı kullanılmış oluyor. Diğerlerinde ise miktar zarfı. Evet, bana kalırsa ben böyle soru çokça çözebilirim arkadaşlar. Ama diyorlar ki videoları çok uzatıyorsunuz.
Uzatmayayım burada. Şu çok güzel bir soru, soru zarfı ile ilgili. Bunu da çözelim. Ondan sonra bitirelim. Evet, hangisinde soru zarfı? Hani size demiştim ya videoyu anlatırken, soru zamiri, soru zarfı ve sıfatını kavradıysanız zaten <laughs> bu türlerle ilgili soruların %50'si bitmiştir. En çok, en, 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 en çok, yani ne yaptım şimdi? Zarf kullandım değil mi burada? Karıştırdığınız sorulardan biridir arkadaşlar. Ama her zaman ne diyorum? Sıfatın cevabı sıfat, zarfın cevabı zarf, zamirin cevabı zamirdir. Tamam. Senden özür dilerim, beni niçin affetmiyorsun derken burada ne olur? Niçin sözcüğü zarf olur. Değil mi? Soru zarfı. Neden? Neden? Çünkü fiile sormuş. Bakın çok güzel bir örnek. Fiile sormuş, soru zarfı. Niye eskisi gibi olamıyoruz burada? Neden? Neden? Niçin? Neden olamıyoruz? Değil mi? Burada dediğimizde evet yine soru zarfı olmuş burada. Evet. Ne zaman bitecek verdiğin, <laughs> böyle bir şarkı var değil mi? Evet, ne zaman bitecek? Burada da soru zarfı ne zaman? Evet. Gelelim kaç gün? Ne oldu? İsme soruldu. Cevabını verin. 3 gün mesela, değil mi? Sıfat oldu. Evet. Ne yapmalıyım? Mesela şunu yapmalısın, bunu yapmalısın. Ne oldu? Zamir. İşte can alıcı bir soru ve karıştıracağınız bu soruya çok dikkat edin. Evet, yani ne oldu? 3 ile 5 oldu, değil mi? Burada cevabımız E şıkkı oldu. Evet, bu soruya tekrar tekrar bakın, çözün çünkü sizin çok yanılacağınız sorulardan biri olacak. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakınız.